Genel olarak iki bin yirmi yılına eğlenerek girdik. İşte Türkiye'nin dört bir yanından gelen ilginç yılbaşı kutlamaları.
Çok güzel geçiyor Türkiye'de. Almanya'dan geliyorum.
Almanya'dan
Evet. Almanya'dan.
Biletlerin çoğu tükendi, geri sayım sürüyor. Milli Piyango'nun yılbaşı büyük ikramiyesi seksen milyon lirada görücüye çıktı. İstanbul Üniversitesi'nde yemek krizi çıktı. Rektörlüğün artık günde üç değil iki öğün yemek verilecek. Onların da sadece biri indirimli olacak kararına öğrencilerden tepki var.
Dünyayı sarsan haber sabaha karşı Bağdat'tan geldi.
Düzenledi. Saldırıda İran Devrim Muhafızlarına bağlı Kudüs Gücü'nün komutanı Kasımsüleymani ile birlikte toplamda yedi kişi hayatını kaybetti.
Süleymani'nin kızıysa intikam yemini etti. Ve korkulan oldu. Amerika'nın Kasım Süleymani'yi öldürmesinden sonra nasıl bir hamle yapacağı merak edilen İran o suikaste füzelerle karşılık verdi.
Birliği Sivasspor, Real Madrid ve Beşiktaş karşılaşmalarını kaçırdı.
Sokakta yaşıyorum evet ben. Param olursa otelde kalıyorum ama param genelde olmuyor. Şey haftada bir kere falan anca oluyor. Allah çok şükür ama e, oluyor yani haftada bir kere de olsa otelde kalabiliyorum.
Tahran'da düşen uçakla ilgili İran yönetiminden itiraf gibi bir açıklama geldi. Tahran, A B D'ye dönük misillemenin gerçekleştiği gün Ukrayna Hava Yolları'na ait uçağın insan hatası kaynaklı düşürüldüğünü kabul etti.
İstanbul bugün deprem şokuyla sarsıldı. Yoksa bu sarsıntı olası büyük depremin habercisi mi? İstanbul'da olası bir depremde bizlerin toplanma alanı olarak belirlenen dört yüz doksan üç bölgeden dört yüz on altısında alışveriş merkezi, rezidans ve gökdelen inşa edilmiş. Neyse ki deprem anında alışveriş yapabileceğimiz yüzlerce A V M alternatifimiz var.
İçi servis geliyor. Pogani top karşıda Melia avantajı aldı. Kazım pasında Melia İsmailoğlu bitiriyor. Olimpiyata gidiyoruz. Bravo size.
Türkiye deprem gerçeğiyle bir kez daha yüzleşti. Manisa beş virgül dört ile sallandı.
Türkiye bir kez daha dipten gelen dehşetle sarsıldı. Merkez üssü Elazığ Sivrice olan altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem.
Duyuyor musun beni?
Onların ikisine de söyleyeceğin şey Azize, diyeceksin ki burnunuzdan nefes alın, ağzınızdan verin. Sakin sakin.
What can I say? Mamba out.